Merhabalar arkadaşlar, Valorant rehberinde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Diğer videoları gösterdiğiniz ilgiler için çok teşekkür ederim. Bu videoyu da beğenirseniz eğer videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Şimdi bu videoda Phoenix'i inceliyoruz. Phoenix mi Phoenix mi tam olarak telaffuz edemiyorum, kusura bakmayın yanlış söylüyorsam. Bu düellocu bir karakter ee, ve ateşi kontrol eden bir karakter. Şimdi mesela C'si ne yapıyormuş abi? Ateşten duvar diyor. Bir ateş duvarı kuşan, ilerleyen, içinden geçenlerin görüşünü engelleyen ve onlara hasar veren ateş duvarını göndermek için ateş et diyor. Ateş duvarını nişangah yönünde bükmek için basılı tutarak ateş et. Şimdi arkadaşlar bu ateş duvarını normal sol tıka basarsanız dümdüz gider. Fakat bunu kontrol etmek isterseniz e, bunu basıp çeviriyorsunuz arkadaşlar. Bakın dümdüz giderken bunu bayağı büktünüz. Bunu mouse'un sol tıkıyla yapıyorsunuz. Jett'in e, sis bulutunu kontrol ettiğiniz gibi. Q'su ne yapıyormuş? Falso. Kavisle giden ve fırlatıldıktan bir süre sonra patlayan bir işaret kuşan. İşaret küresini sola doğru yön vermek için ateş et. Küre patladığında onu gören tüm oyuncular kör olur. Küreyi sağa doğru göndermek için alternatif atış kullan. Alternatif atış dedi arkadaşlar mouse'un sağ tıkı. Mesela şimdi Q'ya basıyoruz ve e, bunu sola attığımızda bakın biz de kör olduk ve onlar da kör oldu ama bu kısa süre. Mesela şöyle atalım ve arkamızı dönelim. Bakın gözlerinde çarpı işareti var. Bu onların kör olduğunu gösteriyor arkadaşlar. E'si ne yapıyormuş? E'si yakar top diyor. Bir alev topu kuşan yere temas ettiğinde ya da bir gecikmenin ardından patlayan alev topunu fırlatmak için ateş et. Yerde bir süre kalan alev bölgesi düşmanlara hasar verir. E'ye basıyoruz arkadaşlar ve bunu atıyoruz. Bakın şu anda yanıyorlar ve aynı zamanda da hasar alıyorlar. Bakın öldüler. Bu da böyle arkadaşlar, yine çok güçlü. Brimstone'un Q'su gibi. Ve bunun ultisi yani X ne diyor? Yakar döner. Phoenix'in bulunduğu konumu hemen işaretle. Yetenek etkinken ölmek veya süresinin dolması yeteneği sonlandırır ve Phoenix'i işaretlenen konumda dolu canlı hayata döndürür. Şimdi arkadaşlar ben bunu size bir canlandırma. Sanki gerçek oyunda düşmanı görmüşüz gibi anlatayım. Bakın biz burada atıyorum saklanıyoruz ve düşmanları gördük. X'e basıyoruz. Bizim şu anda hologramımız, gerçeğimiz burada aslında. Biz gidiyoruz abi, mesela bunu öldürüyoruz ya. Mesela o bizi öldürsün. Atıyorum bize şu an ateş etti, öldürdü. Ve biz tekrar buraya dönüp onu arkadan vurabiliriz. Bu böyle arkadaşlar. Mesela biz X basılıyken eğer düşman bizi öldürürse ölmüyoruz. Eski yerimize yani e, şurada doğmuştuk ya arkadaşlar. Bizi buraya tekrar ışınlıyor. Ama bunu yaparken diğer düşmanlardan ölmemeye çalışıyoruz. Çünkü ışınladığımızda belli bir süre hareketsiz kalıyoruz arkadaşlar. Phoenix'in de rehberi bu kadardı arkadaşlar. Videoyu e, beğendiyseniz beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim.